Merhaba arkadaşlar. Oran orantı konusuyla ilgili bir soruyla karşınızdayım tekrar. Sorumuzu öncelikle bir okuyalım isterseniz. A artı B bölü üç eşittir A eksi C bölü beş, o da eşittir C eksi B bölü sekiz olduğuna göre C bölü A oranı kaça eşittir diye bize sorulmuş. Burada bize bir orantı vermiş arkadaşlar. Şimdi orantı ile ilgili size bir özellik vereyim. Bu özelliği kullanarak bu soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi orantı özelliği diyelim. Şimdi özelliğimiz şu arkadaşlar. Öncelikle bir orantı yazalım biz de. A bölü B eşit C bölü D ve bu orantı sabitine de K diyelim. Şimdi arkadaşlar bu orantıyı oluşturan oranların paylarını topluyorum. Bir de paylarını topluyorum ve yeni bir oran elde ediyorum. Elde ettiğim oran arkadaşlar yine K'ya eşit olacaktır. Yani orantı sabiti değişmeyecektir. Bunu pay ve payları kendi arasında çıkardığımda da elde edebilirim. Bu özelliği biraz daha genişletmek istersek şöyle yapalım. Bize verilen oranları genişlettiğimde mesela A bölü B'yi M ile genişleteyim. C bölü D'yi de N sayısıyla genişletelim. Bu genişletilmiş hallerini de aynı özelliği uyguladığımda elde ettiğim arkadaşlar yeni oranda yine orantı sabitine eşit olacaktır. Yani orantı sabitinde bir değişiklik olmayacaktır. Şimdi bu özelliği kullanarak soruyu çözmeye çalışalım. Bize verilen orantının sabitine K diyelim. Şimdi ben bu orantıdaki oranların paylarını ve paylarını kendi içinde toplayıp elde ettiğim yeni oranı yazıyorum. A artı B artı A eksi C artı C eksi B. Buradan da üç artı beş artı sekiz. Orantı sabitinin değişmeyeceğini biliyorum. Dikkat ederseniz burada C'ler birbirini götürüyor. B'ler de birbirini götürüyor. Karşıma iki A bölü aşağısı kaç oluyor? on altı. Bir oran geliyor ve buradan iki ile on altıyı sadeleştirirsem K'yı A bölü sekiz olarak buluyorum. Şimdi bu orantının sabitini buldum. Bize A ile C arasındaki ilişkiyi soruyor. O zaman şöyle yapalım. Buradaki A eksi C bölü beş biliyorsunuz K'ya eşitti. O zaman buradaki K yerine A bölü sekizi yazıp içler dışlar yaptığımda beş A eşittir sekiz A eksi sekiz C gelecek. Buradan sekiz C'yi sol tarafa atalım. beş A'yı sağ tarafa atalım. Buradan da sekiz C eşittir üç A eşitliğine yakarız. Bize C bölü A'yı soruyordu. O zaman bu eşitlikten C bölü A'yı çekecek olursam C bölü A arkadaşlar üç bölü sekiz olarak bulunur. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar A seçeneğidir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.